Esselamu Aleyküm aziz dostlar. Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah, bismillah. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus salihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Şüphesiz insan zarardadır ancak iman eden, salih amel işleyen, hakkı tavsiye eden ve sabrı tavsiye edenler hariç buyurduğu Asır suresinde edildiği veçile orada iman, salih amel, hakkı ve sabrı tavsiye dört unsur olarak zikrediliyor. İşte bir kaktüsün çiçek açmasında da aynen dört unsur var. Toprak, su, hava ve ışık. İşte bu dört unsur bir araya gelince böyle kaktüsü de hareketlendiriyor. Güneş görüyor elhamdülillah. Toprağı da zaman zaman kontrol ediliyor. Isısı ve havası da yerinde olduğunda böyle güzel çiçekler açıyor. Mevki olarak da zikredeyim. Kaktüslerimiz var. Şu kaktüsün gelişimini sizlere bir videoda takdim etmiştik. Güneş Evler Altındağ, Ankara. Selam, sevgi, hürmet ve muhabbetlerimizi arz ediyoruz.